Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz. Sağ olun. Teşekkür ederim.
İyisiniz inşallah.
Allah razı olsun.
Deprem olduğu zaman. İlk günden bugüne biz tüm toplantılarımızda hep
Kocaeli'de kaldı. 4,5 ay sonra geldik buraya. Kaymakam sağ olsun. Bize verdi.
Selamun aleyküm. Teyzeciğim nasılsın? Durumun nasıl? Nasılsınız? Sağ olun. Eyvallah. Kolay gelsin abla. Nasıl durumlar nasıl? Depremzede kardeşlerimizin bize aktardığı sorun sıkıntıları tek tek tespit edip notlarımızı alıp inşallah ilgili yetkililere aktaracağız ve bunların çözümü için uğraşacağız.
Ya biz eksikleri zaten haftada burada yönetim olarak bildiriyoruz her zaman.
Evet.